Merhaba sevgili takipçilerim. Umarım iyisinizdir. Şimdi bugünkü videomuzun konusu kışın saç ekimi. Hani hep soruyorsunuz ya, hani Google'da arattığınızda veya saç ekimi merkezleri kışın saç ekimine daha uygunsunuzdur. Yazın havanın sıcaklığından dolayı saç ekimi olmaz gibi cümleleri duyuyorsunuz ya da okuyorsunuz ya. Daha sonra da yaz sezonu geldiği zaman yazın da saç ekimi yapılabilir. Bu sefer de kışa atıfta bulunuyorlar ya veya çamur atıyorlar ya. Şimdi kışın, yazın, yılın 365 günü saç ekimi olur. Şu anda kış ayındayız. Ocak ayındayız. Ocağın son haftasındayız. Kar yağmış olmasa da Türkiye'nin tamamında ya da tamamına yakın yerlerinde ama hava soğuk. Şimdi kışın saç ekiminin en büyük problemi evet yaza göre kaşıntı fazla olmayacak, terleme fazla olmayacak ama havanın soğukluğuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Neden? Dolaşımla ilgili. O yüzden saç ekimi yaptırdığınızda kışın biz kendi hastalarımıza şunu söylüyoruz. Kabuk alınana kadar kafanıza bere, kaşkol, işte o giymiş olduğunuz
Hırka mı?
hırkanın şapka kısmı var ya, <clears throat> pamuklu, kapşonlu, ha.
Ha, kapşonlar mı? Kapşon diyorlar ha.
Bunları takmayın. Çünkü daha tamam kafanız üşüyor, doğru haklısınız. Saçlarınızı kimse saçlarını genelde yazın kısaltır. Hiç saçı dökülmemiş insanlar bile, çünkü kışın kafası üşür.
Hı.
Şimdi bunu bilerek büyümüşüz. Saç çektirmek için saçınızı kestiriyorsunuz. Otomatikman direkt soğuk temas ediyor. Ama buradaki dolaşımı bozduğu için o ilk 10 günlük süreçte saç köklerinin oturması ve kabuklanmaya kadar olan süreçte bu soğuk havadan dolayı ya da ani soğukluk düşüklüğünden dolayı bu bölgedeki dolaşımı kötü anlamda etkileyeceğinden dolayı saç ekimi yaptırdıktan sonra çok dışarıda gezmeyin. Bu birinci sıkıntısı. İkincisi, az önce söylediğim gibi şapka, bere falan taktığınızda saç köklerinizi yeniden oynatabilirsiniz. Çünkü zaten biliyorsunuz da tekrarlayalım. Ya da okumuşsunuzdur ya da bizim gibi saç ekimi merkezlerinin sayfalarını anlatıyorlardır. Saç ekimi yapıldıktan sonra ilk 3-4 günlük bu oturma süreci var saç köklerinin. Daha sonra biraz daha oturma başlar, dolaşım oturmaya başlar ve 10. günden sonra da biraz daha rahat hareket edebilirsiniz. Eğer bir şapka takarsanız daha kabuklanma başladığından itibaren saç köklerini atabilme şansınız var. Yani orada bir sıkıntı yaşatabilme şansınız var. Saç kökünü, yani kökü dokusuyla birlikte aldığımız için onun yerini değiştirebilme şansınız var. Saç kökünün oradan çıkma şansı var veya ters dönüp kıl dönmesi olma şansı var.
Bir de direkt soğuğa karşı kaldığınızda veya yağmur veya kar, hava soğuk, yağmur soğuk, yani su damlası soğuk olduğunda oradaki dolaşımı yavaşlatma şansı var. Çünkü soğuk suyun zaten vücuda zararı dolaşımı yavaşlatmasıdır. O yüzden sıcak su, soğuk su masajı yapın dediğimizde sıcak su ayrı birdir. Dolaşımla ilgili soğuk sunun sıkıntısı ayrıdır. O yüzden kışın saç ekimi yaptırmak evet avantajlıdır yaza göre, kaşıntı olmaması için, güneşin zararlı ışınları az olduğu için, ama kışın da sıkıntısı dışarıda gezmenizdir. Ben çok görüyorum. Özellikle ofisimizin bulunduğu yerde de az önce de gördüm. Saçı ektirmiş, daha ensesinde bandaj var, dışarıda geziyor. Ya biz böyle kendinizi yatağa da bağlayın, bağlayın demiyoruz ama soğuğa çok fazla, eğer sonucun iyi olmasını istiyorsanız soğuk kısmına dikkat edin diyorum. Bugünkü mevzumuzdan bir tanesi buydu. Sormak istediğin soru var mı?
Peki. Evet, Güven Baba. Yani şöyle diyebilir miyiz yani bu anlattıklarınızdan? Yani kışın da kendine göre avantajı, dezavantajı vardır. Yazın da avantajı, dezavantajı vardır ama burada saç ektirdiğiniz merkeze sorarak, bilgi alarak, hani yazın ben saç ektirdim, örnek veriyorum Haziran'da nelere dikkat etmem gerekir diye zaten biz Hair Ajans Saç Ekim Merkezi olarak kişilere tavsiyelerimizi, uyarılarımızı varsa iletiyoruz.
Ya şöyle, biz kendi videolarımızda zaten bu videoları çekmemizdeki sebep ki bizim video serimizden sonra da diğer kliniklerin veya diğer bütün estetikçilerin, plastik cerrahların, dermatologların video çekmesindeki o da güzel bir şeylere vesile oldu.
Kışın da varsa onu iletiyoruz.
Konuda arada söylemiş olayım. Güzel. Bilgilendirme videoları çekmesi güzel. Çünkü kimse hayatında bir kere ameliyat oluyor. Yani hayatınızda bir kere saç ekimi yaptırdınız veya bir burun ameliyatı oldunuz veya göğüs ameliyatı veya liposuction. Şimdi bilmeyebilirsiniz. Ama Google'a yazdığınız zaman zaten Google eşittir para demek. Yani Google'a yazdığınızın cümlelerin tamamı parayla odaklı olduğu için sizin duymak istediğiniz cümleleri değil, kendilerinin para kazanacak olduğu noktaya doğru getirir. Yoksa bir ansiklopedi değil aslında arama motorları. O yüzden bu tür videolar yararlıdır çünkü sizin bilmeniz gereken ya da bilmediğiniz şeyleri size söylemek, öğretmek, yardımcı olmak daha önemlidir. Ama burada şu var. Çok fazla bilgi kirliliği olduğu zaman da bu sefer saç ektiren birisi de kafası iyice karışıyor. Niye? Tam kışın ektirecek. Diyor ki kışın hava soğuk, işte yağmurdan uzak durun. Yazın ektirecek, diyor ki güneş var. La ne zaman ektireyim? <laughs> Yani <laughs> bir de zaten şimdi bir de şöyle bir sıkıntı da var şimdi.
Ya aslında her mevsim ekilebilir ama dikkat mi edilmesi lazım?
Eskiden 4 mevsim vardı. Yani biz ilkokulda arkada yazardı işte.
İlkbahar, sonbahar, kış.
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Evet.
Şimdi bu küresel ısınmadan dolayı zaten mevsim sayısı da 2'ye düştü. Yani kıştan yaza geçiyor, yazdan kışa geçiyor.
Tabii yaz, kış.
Ne zaman ektireyim?
Evet.
Az önce de senin söylediğin gibi yazın farklı avantaj, dezavantajlar var. Kışın farklı avantaj, dezavantajlar var. Bunları daha önce söylemiştik.
Özetle şunu söylüyorum. Maddi manevi ne zaman hazırsan, ama ikisinde de dikkat etmen gereken şey var. Estetik operasyonların tamamında, yani şöyle düşünün. Burun ameliyatı oldunuz, bir ay sonra gözlük taktınız. O burun düşer. Çünkü daha oradaki kemik kıkırdak oturmadı.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Yani onda bile dikkat etmeniz gereken bir şey var.
Evet.
Veya göğüs büyütme ameliyatı oldunuz. Daha önceki sütyeni takıyorsanız gene problem olur. Veya göğsün üstüne yatarken oradaki dikişi patlar. Ya normal bir ameliyatta bile öyle. Düşün yani şurada bir dikiş var. Sen inatla bunun üzerine yatıyorsun, dikişi patlatırsın gibi. Veya orayı hijyenik tutmazsan sıkıntı yaşarsın gibi.
Evet.
Yani her sağlık işinin bir dikkat edilmesi gereken unsuru var. Bunlara dikkat edersen istediğin zaman yaptır.
Evet, öncesi ve sonrası var tabii. <clears throat> Dolayısıyla Hair Ajans tercih edenler bizim mevcutta bizi tercih etmiş, şu an saç ekim sürecinin işte 2. ayında, 6. ayında, 8. ayında olanlar vardır. Onlara da buradan selam gönderelim. Öncesinde mesela bize geldiklerinde dikkat etmesi gerekenleri zaten siz kendilerine aktarıyorsunuz.
Biz hep şunu söylüyoruz.
Sonrasını da aktarıyorsunuz.
Giriş, gelişme, sonuç. Yani giriş kısmını anlatıyoruz, gelişme kısmını anlatıyoruz, sonuç kısmına kadar zaten takip ediyoruz. Ha yoğunluğumuzdan dolayı bazen geç dönüş yapabiliyoruz. En çok eleştiri aldığım konudur bu.
Evet.
Güven Baba'ya ulaşamıyoruz diye. Güven Baba da kolay yetişmiyor. Yani <laughs> 85 milyonun hepsine ulaşabilme şansım yok. Şaka bir tarafa, biz de yapay zeka değiliz. Sonuçta bir insanız. Makine değiliz. Ama yani ben kendi istatistiklerime baktığımda 24 saat içerisinde de geri dönüş sağlıyorum.
Tam onu soracaktım. Yani şimdi bazen evet insanlar mesela evet bize de yazıyor, diğer ekip arkadaşlarımıza da yazıyorlar. Hani size ulaşamadıklarında sonuçta sadece sizlik bir durum yok. Burada işte ben varım, diğer ekip arkadaşlarımız var. Mutlaka bir cevap bulabilecekleri bir kişi var.
Ya
Aciliyet sırasına göre de zaten siz geri dönüş yapıyorsunuz.
aciliyet sırasının dışında bir de gidişatın sırasına göre. Mesela şöyle, ilk 10 günlük süreçte ya da doğrusu bugün ektik ilk 3 günlük süreçte kanama, kafayı çarpma, çarptığında orada saç köklerinin yani greftlerin çıkma durumu olduğu için orada hızlı bir şekilde zaten geri dönüş yapıyorum. Ama birinci ayın sonucunu attığı zaman, yani şimdi 30. günden sonra birinci ayın fotoğrafını attığında bir sonraki fotoğrafa kadar 30 günlük süreç var.
Evet.
Ki yani 30. gün fotoğrafı attığımda 31. gün geri dönmemde bir sakınca yok diye görüyorum. Çünkü aciliyet sırasında olan şey var. İnanın bana, benim geç dönmemden yakınan takipçilerimiz bir gün gelin 24 saat bir yanımda durun. Halime acırsınız. Bakın şu anda saat aşağı yukarı 16 civarı, yani öğleden sonra 4. Daha sabah 9'dan itibaren şampuan, saç ekimi, ektirmiş, ektirecek olan kimselere daha cevap veremedim. Öyle düşünün yani. Bugünkü vaka yoğunluğu, saç ekimi vakalarımız çok fazla, şampuan kısmı çok fazla. Bir de yeni bir yer yaptık. Onunla uğraştık. Allah nasip ederse 1 Şubat'tan itibaren ki vakalarımızı orada olacağız, alacağız.
Oraya da gelecektim, evet.
İnanılmaz güzel, inanılmaz lüks, inanılmaz cici.
Ve çok yasal anlamda ruhsatlı, inanılmaz güzel bir yer yaptık. Geldiğiniz zaman zaten göreceksiniz. O yüzden büyümeye devam edeceğiz Hair Ajans ailesi olarak.
İnşallah. Biraz onu da söylemek istedim açıkçası. 2000
Video falan da paylaşmadım. Önümüzdeki hafta paylaşacağım yeni yerle alakalı nazar değer. Çünkü <laughs> sevenlerimiz kadar sevmeyenlerimize çok nazar değer. O yüzden böyle tam dekoru bitti zaten. Ruhsatlandırması yapıldı. Her şey yeni, sıfır, sıfır kilometre. 1 Şubat tarihinden itibaren ki vakalarımızı artık kendi yerimizde alacağız. Çok güzel olacak. Ben çok heyecanlıyım. Günde 20 vaka yapılabilecek. Yani alan geniş, odalar geniş, her şey çok güzel olacak.
Günden güne üzerine koyarak Hair Ajans Saç Ekim Merkezi devam ediyor.
Ya biz saç ekiminde bakın, bizim videolarımızı izleyen herkes, birçok mesela özellikle YouTube'da videolarımı izleyen birçok kişi, başka bir yerde saç ektiren insanlar bile benim videolarımı izleyerek saçlarını kavuşuyorlar. Bunu defalarca söyledim. Biz saç ekiminde başarılıyız. Nokta. Ben bunun altını üstünü kabul etmem. Kimse bana <laughs> konu açılmışken şunu da söyleyeyim. Şimdi bizim milletin %100'lük olan bir başarı oranında %99 hizmet verdiğine %1'lik bir yer kalsa bile insanların yorum yaparak senden öç alırım diye bir anlayışı var ya, işte o bizde sökmüyor sevgili Akif Özcan.
Neden?
Yani ben kendimi öyle seven, öyle bir aşık. Şimdi bazı videolarımın altına çok inanılmaz derecede saldırılar oluyor. YouTube'da özellikle izlenmemizi artırıyor. Olsun, buyurun saldırın, sıkıntı yok. Çünkü eleştiri, gülme, rahatlığın nedeni şu.
Bunlar karşısında gülmenizin nedeni ne? Yani bu rahatlığın nedenini nereye bağlayacağız?
İşimi çok seviyorum. İşimin nereye gittiğini biliyorum. Saç ekiminde daha önce anlatmış olduğumuz o videolardaki alım yöntemi, kanal açma, dermis tabakasına yerleştirme, saçları nasıl yıkayacak falan çok küçük açıklarımızın olduğu nokta vardı. Mesela şampuan. Yani bir saç ekiminde başarıya kavuşturma noktasında açığımız vardı. Bir açığımız daha var, onu da söyleyeceğim. Şimdi şampuanı hallettik. Bak, saç ekiminde alın çizgisi, enseden kök alma, kökleri yerleştirme, kökleri besletme, bu kısmında hakimdik. Ama ekimden sonraki süreçte biz de şampuanlar öneriyorduk mecbur. Çünkü elimizde şampuanımız yok. Ne yapalım ama dedik ki bizim bu halı dokur gibi olan bu grefleri 3. aydan sonra, özellikle 1. aydan sonra, hatta biraz daha indirim 15. gününden sonra saçları bastırarak, ovalayarak yıkamanız lazım ve şampuanın saç köklerinin beslemesi, ense bölgesine, döner bölgesinin kendisini tamamlamasına yardımcı olması, artı kepeklenme, yağlanma olmaması, hızlı uzama yetisi olması, Ve saç köklerini beslemesi gerekiyordu. Şimdi şampuanla ilgili o kadar çok abuk subuk sorular soruluyor ki yani ister istemez bazen patlıyorum. Sonra da eleştiriyorlar. İşte işine gelmeyeni engelliyorsun. Ya kardeşim engelliyorum. Bu da benim yoğurt, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Yani gereksiz kişi benim sayfamda bulunmayacak. Benim saç ektiğim hasta dahi. Yorum yapan var bir tane arkadaş. Onunla ilgili video çekeceğim. O şimdi beni şey yapıyordur. İzliyordur. Ona zaten hakkımı helal etmiyorum. Ona yaptığım iyiliğin ardı hesabı yok. Neyse o şu andaki konumuz değil. Konumuz şu. Biz prokapil, apigenin, amino asit, biyotin, keratin içerisinde SLS, SLS, paraben, tuz içermeyen ve içerisinde hayvansal katkı maddesi olmayan bir şampuan yaptık. GB şampuan. Bu GB Güven Baba'dan gelir. Benim lakabım budur. Güven Baba, saç ekiminin babasıyız biz. Şimdi bu şampuanla ilgili 50 bin tane farklı tantana ediyorlar. Şimdi ben şunu söyledim şampuanda. Dedim ki Türkiye'de ilk kez 12 farklı saç problemine işe yarayan şampuan yaptık. Bitkisel diye. Ve bir tanesinde saç çıkartma özelliği var demedim. Bakın GB şampuan ölmemiş olan saç folikülleri varsa bunları canlandırma özelliği var ama ölmüş olanlar için yapabilecek bir şey yok saç ekimi dışında. İster biz yapalım ister başka bir yerde yaptırın ama saç ekimi dışında yapacak bir şey yok. Ya yalan, dolandırıcı, sahtekar diye adam yorum yapıyor. Diyor ki saç çıkarma özelliği yok. Lan güzel kardeşim, ben zaten kendim söylüyorum. Bu şampuan değil, hiçbir şampuan, hiçbir losyon, ister mavisi, ister sarısı, ister kırmızısı saç çıkartmaz. Paranızı boşunuza kaptırmayın diyorum. Bu birincisi. İkincisi, diyoruz ki şampuan kısmı kozmetiktir. Bu Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın onayıyla çıkar diyoruz. Ve orada şunu söylüyorlar. Ya madem bu Sağlık Bakanlığı onayı niye eczanelerde yok? Onu da bir açıklık getireyim. Şimdi eczanelere bir ürünü vermen için en az 100 bin adet üzerinde üretmen lazım. 100 bin adet bu ürünün içerisindeki ham maddeyi parayla bile satın alabilme şansı yok. Biri Belçika'dan geliyor, biri Fransa'dan geliyor. Yani bunun gümrüklemesi, Türkiye'ye gelmesi, Türkiye'de bir tek işi iyi yapan şampuan markası biz değiliz. Ama bu şampuanın içerisinde bir tane kimyasal koymadım, koymayacağım kardeşim. Eczaneler kısmına inanıyorsunuz ya, eczaneler, ilaçlar hariç, bak ilaçlar hariç. Siz zannediyor musunuz ki eczanelerde satılan her ürün kaliteli ürün? Zaten onu zannettiğiniz için televizyonlarda tüm eczanelerde diye bas bas bağırarak sizin cebinizdeki parayı alıp sizi dolandırmadılar mı? O eczanelerde diye kendini bas bas reklama giren hangi firmanın böyle bir dosyası var ya? Buradan racon kesiyorum. Bana çıksın, bana bir tanesi desin ki Sağlık Bakanlığı'nın bütün laboratuvarlarında teker teker içeriğine varana kadar İşlenmiş bir dosya göstersin. Böyle Sağlık Bakanlığı'nın şeyinde, laboratuvarlarında bütün kriterleri işlenmiş bir şekilde. Böyle bir dosyam var elimde. Babalar gibi, Güven Baba'nın babalar gibi elinde dosyası var. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı. Bunu var dedik. Bakanlıktan onaylı. Hatta burada kapağına varana kadar onaylı. Ürün tanıtımı, ürün bildirimi, ürün içeriği, ham madde fonksiyonları, bitmiş ürün spekti, parfüm bilgisi, üretim proses bilgisi, ürün ambalaj özellikleri, ürün testleri, bitmiş ürün stabilite sonuçları, ürün güvenlik değerlendirmesi. Ya böyle bir dosya yapmışız. Onu burada barkoda işletmişiz. Ben böyle bir şey reklamda barkodu gösteriyorum, ona bile bir şey buluyorlar. Artık gülüyorum ya, artık sinirlenmiyorum eskisi gibi. Ben eczanelerde satmıyorum kardeşim. Butik olarak satıyorum. GB şampuan ulaşmak isteyen varsa, ha şimdi saç ekimi sayfasından çıktık reklama, çünkü ben şu taraftarıyım. Bakın şu, internetten ürün alırken şuna dikkat edin. Bugün ürünün reklama girmiş, dün sayfayı açmış olan bir Facebook veya Instagram sayfasından ürün almayın güzel kardeşim. Ben söylüyorum. 1. GB şampuan Sağlık Bakanlığı onaylıdır. 2. GB şampuan içerisinde hiçbir kimyasal katkı maddesi yoktur. 3. Ben de kapıda ödeme sistemi de yoktur. Bunu da çok soruyorlar. Yok kardeşim. Ben benim ürünüme parayı alırım, ürünü gönderirim. Ürünü her zaman arkasındayım. Bir de benim ürünümü aldığınız zaman keyfi bir şekilde daha ürün gelmeden, ürünü kullanmadan yorum yapıldığı takdirde ben engellerim, silerim. Şimdi deyin ki bazen de şey diyorlar, bu ne ya saç ekimci mi mafya mı? Bu ne ya saç ekimci mi kabadayı? Ben böyle bir dosya yaptıktan sonra GB şampuanla alakalı böyle bir dosyadan Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'ndan, ulan Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylı diyorum, diyor ki bakanlıkta adamınız vardır. Ya güzel kardeşim, Sağlık Bakanlığı benim amcam olsa, anladın mı? Öyle Google Cumhuriyeti değil burası. Türkiye Cumhuriyeti. Anladın mı? Muz Cumhuriyeti değil.
Tabii bu kadar kolay mı yani?
Anladın mı?
Yok, orada dayım var, amcam var.
Öyle kolay mı ya? Adamı ipe götürürler ya. Öyle bir şey mi ya? Bakan amcam olsa orada çalışan bürokrata yaptıramazsın. Bürokrat dayımın oğlu olsa aşağıda laboratuvardaki kimya mühendisine bunu geçirdi. Öyle bir şey var mı ya?
Mümkün değil.
Öyle kolay mı ya? Siz burayı ne zannettiniz? Siz televizyonlardaki doğrudan satış ürünleri o zaman bakanlıklardan onayı yoktu. Var diyerek yalan söyleyerek satıyorlardı. Şimdi satabiliyorlar mı?
Tabii yasalar da değişti.
Yok. Niye satamıyorlar?
Kanunlarda da düzenlemeler oldu. Artık iş çok daha farklı boyutlarda.
Şimdi mesela bakın, bu Sağlık Bakanlığı'ndadır.
Gıda takviyesi Tarım ve Orman Bakanlığı'ndadır. Şimdi ben mesela şu anda kafayı yesinler ya. Bak yeni yer yaptık. Saç full bir şekilde saç ekimi devam ediyor. Full artı full, yerimiz yok. Hatta vakayı unuttuk ya geçen gün. Adama dedik abi bizim yerimiz yok. Gelmiş ya, dedik seni nasıl alacağız? Adam rezervasyon yaptırmış. Yani öyle bir yoğunluk içerisinde. Şampuanı yapmışım. Bir de bir vitamin yapıyorum. Anam, anam, anam.
Yine çok konuşulacak.
Ya bir şey söyleyeyim mi? En iyisiyim diyen kimse içerisinde daha fazlası var. Bak piyasada isim vermeyeyim. En iyisiyim diyen kim? Şu firmamı atıyorum. Bende 5000 miligram şu mu var? Benim yaptığımın içerisinde o da var. Artı artı artı.
Yeni eleştirilere hazır ol Güven Baba.
Yo, yeni eleştiriler, ben dersimi çalışarak çıkmışım.
<laughs> Güven Baba kahven gelmiş ya.
Evet.
Evet, bir kahven gelmiş ya.
Kahvemizi bak bizde her şey natürel ya.
Oo, ya ne güzel ya.
Kahvemiz bile böyle videoda geliyor.
Şöyle hemen bakın.
Yani bakın biz bile kahvemizi Dibek kahvesi değil mi?
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Dibek kahvesi bak bu bile orijinaldir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani bu şeyimiz bile Kütahya porselendir, orijinaldir yani.
<laughs> Her şeyin kalitelisi.
Her şey kaliteli bizde. O yüzden öyle gereksiz gereksiz yazanlara yok. Ya bir tane yorum yapma hakkı var. Zannediyor ki arkadaş, zannediyor ki ben yorum yaparsam bu adamın şampuan satışı düşer. Ben yorum yaparsam bu adamın saç ekimi sayısı düşer. Artıyor la. La vallahi de artıyor, billahi artıyor ya.
Haklı yorum her zaman bizim zaten başımızın tacı.
Ben şunu söylüyorum. Eğer bak Güven Baba ben bu cümleyi kullanayım, buna da desinler. Ne böyle ağır abi gibi. Ben kendi ekmeğimin kabadayısıyım. Ben kendi ekmeğimin raconunun başka şeyim yok benim.
Ya doğru bildiğini bir insanın söylemesi kadar güzel bir şey olabilir mi?
Dudağım yok. Ya ben bu tip kardeşim, tip bu. Bu tip para kazanmak için ne yapabilirim? Nereme açayım?
Bir de buradaki olay da şu var. Hani insanın yaptığı işi bilmesi, bunun sonuçlarını görmesi, yıllarını vermesi.
Ben <clears throat> işte sinirli olmamdaki sebep o. Ben yıllarımı vermişim, araştırmışım, okumuşum, sertifikalarımı almışım ve Sağlık Bakanlığı onaylı şampuan. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı onaylı. Şu anda ismini söylemeyeceğim henüz.
Yeni ürün geliyor.
Yeni ürün geliyor ama o yeni üründe sadece küçük bir şey söyleyeceğim. Şeyin <clears throat> ismini söylemeyeceğim ama o vitaminle ilgili biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu olacak. O yüzden ya dersini çalışan bir insan orada yorum yazacaksın.
Peki.
Burada bunu yapacaksın. Ya o bu kulağımdan girer öbüründen çıkar. Ben gece yastığa kafamı koyduğum zaman rahat uyuyorum. İstediğiniz kadar söyleyin. Benim şampuan da şu anda var ya Belki her ay düzenli olarak en az 5000 tane eski şeyimiz var ya, müşterimiz var. Adam başka bir yere saç ektirmiş, bu şampuanı kullanıyor.
Maşallah.
Lan bu güzel yani koku ya, kokusu bile bak, bu şampuanın kokusu bile orijinaldir. Kokusunda bile içerisinde alkol yok. O kokusunda bile. Şu kutu var ya, bu kutu. Bu kutu orijinal plastik ve bu kutunun bile elektriklenme şeyi laboratuvarda test edilmiştir. Yani şampuan içerisine koyduğunuz zaman şampuan bozulmayacak, artı buradaki kimyasal şampuana geçmeyecek. Ya geçen hastanın birisi bunu okumuş okumuş şurayı atıyor. Dedim lan seni dedim ismini söylemeyeceğim, video çekeceğim. Diyor ki burada 2015 yazıyor diyor. Siz de 2015'te mi ürettiniz? Yani bunu bulmuş ya. Bazıları da 220 lira para ödüyor şampuana sırf benim bir açığımı yakalamak için. Ya kardeşim yok yok. Yok ya. Yok. Yani ama bu da çok üzücü bir şey sevgili Akif. İnsanlar dürüst nasıldır? Dürüstlük nedir? Gerçekten helal para kazanmak nedir? Dürüst ürün nasıl üretilir? Alışmış değiller. Çok fazla dolandırılmışlar. Çok fazla ceplerindeki paralar alınmış. Ben ama anlattım, anlatıyorum. Diyorum ki en basiti, eğer ben buna başka bir isim koysaydım, benim Güven ya ismim. Başka ismim yok. Yani bundan daha güvenilir bir şey mi var? Ve ben doğallık neyse odur. O yüzden cümlenin sonunda şunu söyleyeyim. Ben bu aşka severek çıktım. Sonradan yoldayken aşık olmadım. 2. Saç ekiminin A'dan Z'ye bütün kısmını ben çözdüm. Sonradan öğrenmedim. 2. Ben kendi hastalarımızda, danışanlarımızda, kendi müşterilerimizde nasıl telaffuz edersek edelim. Sonuçları ve 9-10 Şubat daha benim rekorumu geçen de yok. 8200 kök. Kendi saçımdan sonraki bu kürü, yani GB'nin kürünü kullandıktan sonra onayını aldım. Ve şimdi vitaminde de çatlayın patlayın. Oh, en iyisini yaptık. Çatlayın da patlayın. Böyle de yeni vitaminden sonra da saçlarınızı kullandığınızda GB şampuan ve benim yeni vitamin kullandığınızda aynen şöyle hissedeceksiniz. Oh, Güven Baba bir siyasi parti oluşumu gibi dürüst, namuslu ve ürünleriyle konuşur. Gerisi hikaye.
İşte budur.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz efendim Güven Baba'ya. Bir sonraki videomuzda yeniden görüşmek üzere diyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Güven Baba kahve keyfine başladı bile. Afiyet olsun diyoruz.
Başarılarımızın sonucunda keyif kahve içiyoruz. Yapacak bir şey yok. Siz benim videolarımı izlemeye devam edin. Beni takdir edenler izleyin. Eleştirenler iki kere izleyin. Çünkü birincisini anlamazsınız, ikincisini ancak anlıyorsunuz. Nereden saldırabiliriz diye. Size de yarasın.